Bebeğimizin duygularını nasıl anlarız diye baktığımızda bebek aslında dünyaya geldikten sonra çevresinin neler olup bittiğiyle ilgili tüm yaşadığı her şeyin anlamlandırmasını ilk başta anneyle olan iletişimde ya da etrafındaki, yakın çevresindeki onunla ilgilenen yetişkinler ve bireyler aracılığıyla alıyor ve ona göre anlamlandırıyor, anlamlandırıyor çevresinde olup biteni. Ve konuşma sözsüz bir dönem olduğu için, konuşmanın olmadığı bir dönem olduğu için bebeğin kendini ifade etme yolu ağlamak. Ve e, anneler bunu çok iyi bilir. Hani e, her ağlamanın farklı bir anlamı olabilir. Bazen karnı acıktığı zaman farklı ağlar, e, bir sıkıntısı olduğu zaman farklı ağlayabilir, e, altı kirlendiği zaman farklı ağlayabilir, uykusu geldiğinde farklı ağlayabilir. Ve anneler bunu okumayı süreç içerisinde çok iyi öğrenirler ve çok iyi anlamlandırırlar. Ve bebeğin anlam ağlaması aslında kendini, ihtiyaçlarını, ne istediğini ya da sıkıntılarını anlatma yoludur. Hiçbir e, olumsuz e, yanı yoktur bunun. E, önemli olan bu ağlamanın neden kaynaklandığını bulabiliyor olmak ve onu sakinleştirebilmek, onun ihtiyacını karşılayabilmek. Bu yapıldığı zaman zaten ağlama sakinleştiği zaman bebek ortadan kalkıyor olacaktır. Bunun için de ağlamak bebeklik döneminin iletişim yoludur.